Cihazın koruyucu kapağını ve ağızlık parçasını açınız. Kapsülü cihazın kapsül boşluğuna yerleştiriniz. Ağızlık parçasını sıkıca kapatınız. Başınızı dik tutunuz. Cihazı ağzınızdan uzak tutarak nefesinizi tamamen boşaltınız. Ağızlık parçasını dişlerinizin arasına yerleştirip dudaklarınızı kapatınız. Duraksamadan hızlı bir şekilde derin bir nefes alınız. Nefesinizi tutabildiğiniz kadar tutunuz, sonrasında burundan yavaşça veriniz. Cihazı ağzınızdan uzaklaştırınız. Kapsülü yuvasından çıkarınız. Delinmemiş ise kapsülü tekrar yerine koyarak işlemi tekrarlayınız. Kapsül delinmiş fakat haznede tozlar kalmış ise derin nefes alma işlemini tekrarlayınız. Bitmiş kapsülü cihazın içinden çıkarınız. Cihaz içinde kapsül bırakmayınız. Cihazı hiçbir şekilde su ile yıkamayınız.